15 Şubat Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün ayın Aslan Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba diyoruz. Gelin biraz hatırlayalım. Peki ay Aslan enerjisi bize neleri getiriyordu ki? Dün öğle saatlerinden itibaren zaten ayın Aslan Burcu'ndaki seyriyle olan enerjisiyle beraberiz. Ama bugün de gene Aslan Burcu'ndaki enerjiyle uyanacak olmamızın peki bize nasıl bir enerjiyi de beraberinde getirecek olduğunu kısaca hatırlayalım. Şimdi Ay Aslan Burcu'ndayken bizim biraz daha iradeli, hırslı, kendimize güvenen ve başarı odaklı olup çokça çalışacak olduğumuz bir enerjiyi aktif ettiği bir süreçte olacak olduğumuzu gösteriyor. 2,5 günlük süreçte. Dikkat çekmekten, ilgi toplamaktan hoşlanmayla beraber herkesten kendimizi üstün görme eğiliminde de olabilecek olduğumuzu gösteren bir gösterge. Rahatımız için, kendi refahımız için çalışmak ve öyle bir rahatlık içinde olmanın da yaratacak olduğu bir enerjiyi anlatırken gösterişli bir şeyler yapmak, giymek, takmak, takıştırmak gibi de bir enerjiyi de çalıştırabilecek olduğumuzu anlatıyor. Ay Aslan enerjisi dışa dönük bir enerjidir. Eğlenceli, cana yakın ve neşeli olmayı anlatacak olduğu gibi çevremize de bu enerjiyi katmak ve çevremizdekileri de bu eğlenceli aktivitelerin içerisine almak adına yine böyle güçlü bir istek içerisinde olacak olduğumuzu anlatırken de ışıltılı, dinamik, cömert, onurlu ve genelde hükmeden tavırlar içerisinde olabilecek olduğumuzu da gösteriyor ayın Aslan Burcu'ndaki seyri. Bununla beraber tabii ki her şeyi çevremizde paylaşma teması da gene Ay Aslan teması olduğu için bu 2,5 günlük süreçte biraz daha paylaşımcı olabilecek olduğumuzu da gösteriyor. Derin duyguları içimizde tutmak istemeyecek olduğumuz bir enerjiyi anlatır. Çünkü Ay Aslan'ın temasında gizlemek yoktur. Tam tersine her şeyi göstermek, hatta ve hatta büyüte büyüte en şaşalı haliyle, en göze batan haliyle gösterme eğilimi içerisinde olmayı anlatır ayın Aslan Burcu'ndaki seyri. Pırıltımızla, neşemizle, auramızdaki o enerjiyi etrafımıza yaymakla ilgili güçlü bir durumunda çalışacak olduğunu söyleyebilirim. Ama bununla beraber ne zaman ne söylemesi gerektiğini çok iyi bildiğimiz gururlu yanımızın da çoğu zaman bizi zor durumda bırakacak olduğu bir etkiyi de unutmadan bir ilerleme içerisinde olmaya da özen gösterelim tabii ki. Bununla beraber aşk hayatımızda da bu gururlu yapımızdan dolayı kendimizi açık edecek davranışlardan kaçınabiliriz. Özellikle bu süreçte bir flört enerjisi ya da beğendiğiniz biri karşınıza çıkacak olursa büyük bir ihtimalle duygularını ilk açan taraf olmak istemeyeceksinizdir. Çünkü Ay Aslan enerjisinde biraz karşı taraftan önce şeyi beklemek, çünkü Ay Aslan temasında reddedilmek çok büyük bir onur kırma durumunu anlattığı için burada çalıştıracak olduğumuz enerji, dur ben bir karşıdan emin olayım, o da bana bir şeyler hissediyor mu, ona göre hareket edeyim ya da bırak o önce açsın duygularını tarzında bir yaklaşım içerisinde olacak olduğumuzu gösteriyor. Zayıf tarafımızı gizleyip kimsenin bilmesini istemeyecek olduğumuz bir enerjiyi anlatırken zaten zayıflığı asla kabul etmemek demektir Ay Aslan. Zaten Ay Aslan'ın en büyük özelliklerinden biri de o duygularını zayıf olan tarafını saklamakla ilgili başarılı bir enerjiyi de çalıştırır açıkçası. Bununla beraber kıskançlık vardır Ay Aslan'da. Eğer Ay Aslan sürecinde partnerinize, sevgilinize, işte eşinize o ilgiyi göstermeyi farklı bir alana kaydıracak olursanız işte kıskançlık duygusuyla yani kıskançlık durumlarıyla karşılaşabilirsiniz. Ya bu adam, bu kadın hiç kıskanç değildi, ne oldu? Ayın bir hangi seyirde <laughs> olduğuna dönüp bakın, büyük bir ihtimalle Ay Aslan temasında bu tarz yaklaşımlar içerisinde olunabiliyor açıkçası. Maddi ve manevi olarak her şeyi ortaya koyma ihtiyacı çok fazla ön plana çıkacak olduğu gibi, ama bununla beraber bağlılık, sadakat, destek veren ve sevecen yaklaşımlar içerisinde olma teması da gene Ay Aslan teması olduğu için bu tarz yaklaşımlar içerisinde de olabilecek olduğumuzu gösteriyor 2,5 günlük süreçteki enerjiler. Bununla beraber günün ilk yarısında, yani sabah saatlerindeki görünüm güzel bir görünüm. Ay Kiron üçgeni aktif olacak. Bu da şifa, şifalanma, sağlık konularıyla ilgili olumlu bir enerjinin çalışacak olmasına beraber işte mesela sabah kalktınız, dua, meditasyon, olumlamalar, zikir gibi çalışmalar yapabilirsiniz. Enerjiyi olumluya kullanmak, önce bütünün sonra bizlerin hayrına olabilecek şekilde o şifa enerjisini çalıştırmak adına sabah saatlerindeki enerjiyi çok rahat kullanabilirsiniz. Kendi yaralarınızı iyileştirmek, başkalarına fayda sağlayacak şekilde çalışmalar içerisinde olmak adına günün sabah saatlerindeki enerjisi bizi destekleyen ve güzel enerjiler. Öğle saatlerine doğru biraz enerji sertleşecek çünkü Ay Uranüs karesi devreye girecek. Her an beklenmedik durumlarla karşılaşma ya da rutin giden bir işiniz var, işte her şey yolunda gidiyor falan filan derken tak beklenmedik bir değişimle karşılaşabilirsiniz. O yüzden bir B planınızı hazırda tutun günün ikinci yarısı ve öğle saatlerinden itibaren olmasını beklediğiniz durumlarla ilgili. Her ihtimale karşı olmaz ya da aksayacak bir durum olacak olursa hemen B planını devreye sokabilecek olduğunuz bir ilerlemede olmaya özen gösterin. Duygularımıza çok çabuk değişimler içerisinde olabilecek olduğumuzu anlatıyor.
Ama biraz içsel olarak da bir huzursuzluk teması öğle saatlerinden itibaren kendini gösterecektir. Hayal kırıklıkları, ani değişimler, istediğimiz gibi bir şeylerin olmaması, kolay heyecanlanma, gelgitli bir ruh hali içerisinde olmak gibi gibi temaları anlatacak olduğu için bizi biraz hayal kırıklığına uğratabilecek ya da hayatımızda yaşanabilecek değişimlerden dolayı kolay adapte olabilmekle ilgili sıkıntılar yaşayabilecek olduğumuz bir enerji çalışacak olabilir. O yüzden akışta kalmaya, önce bir bakmaya, ani fevri davranmamaya da özen gösterelim lütfen. Akşam saatlerinde de Ay Satürn karşıtlığı yaşanacak. Bu da biraz blokajlar, engellenmeler gibi bir enerjiyi ortaya çıkaracak olduğu için biraz katı bir tutum halinde olabiliriz hayatımızda karşılaşacak olduğumuz herhangi bir durumla ilgili. Sabit fikirli bir yaklaşım içerisinde olabiliriz ya da etrafımızdaki kişilerin olaylara yaklaşımında bu tarz bir sabit fikirlilik, işte değişim olması gereken alanlarda değişim yapılmaması adına ayak diremeleri gibi durumları anlatırken maddiyatla ilgili de biraz sıkıntılar, kısıtlanmalar, engellenmeler, mesela bir ödeme bekliyorsunuzdur ya da bir yerden alacağınız vardır. Bu alacağın gelememesi, gecikmesi, engellenmesi gibi bir sürecin de olacak olduğunu anlatırken biraz daha soğuk, işte kontrolcü, depresif, işte zor beğenen, nasıl diyeyim, böyle her şeyde bir şey arayan o enerjide olabilecek olduğumuzu gösteriyor. O yüzden hani baskı altında kaldığımızı hissedebiliriz. Kısıtlanmışlık enerjisini hissedebiliriz. Hayatımızdaki otorite figürleriyle bir anlaşmazlık içine gelebiliriz. Biraz eleştirel yanımız çok fazla ortaya çıkabilecek olduğu gibi biz çok fazla eleştirilen tarafta olabiliriz ve bu eleştirilere verecek olduğumuz tepkilerde biraz sert olacaktır açıkçası, ama gecikmeler, işte kısıtlamalar gibi durumları anlatırken biraz dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor gökyüzü ki günün genelinde güneşin ay düğümlerini yapacak olduğu olumsuz görünümü de işin içine katacak olursak ego ve güç çekişmeleri, ben dediğimiz alanlar, hayatımızda otorite figürü olarak gördüğümüz, önem verdiğimiz kişilerle ki büyük bir ihtimalle bu erkek figürleri olabilir. Bunlarla bir çekişme içerisine girmek, anlaşmakta zorlanmalar, orta noktayı bulmada zorlanmalar, çekişmeler, ego savaşları, çatışma, Gibi gibi durumları anlatacak olan bir enerjiyi anlattığı gibi aynı zamanda bugün karşılaşacak olduğunuz kişilerle aranızda bir karmik durumunda olabilecek olduğunu gösteriyor. Bu büyük bir ihtimalle bu karmik durumu da işte şifalandırmak, hazır ay Kiron üçgeni de varken güneş ay düğümleri arasındaki bu olumsuz görünüm, geçmiş hayatlardan bu hayata getirmiş olduğunuz bu olumsuzlukları şifalandırmak, affetmek, düzeltmek, içsel olarak kendi içinizdeki o duyguyu arındırarak daha olumlu bir bakış açısında kalmanızı sağlayacak olduğunu anlatırken hayat hedeflerinizi, amaçlarınızı belirlerken de biraz sıkıntı yaşayabileceğinizi gösteriyor. O yüzden akışta kalmaya özen gösteriyor. Yani bugünün enerjisini öğleden itibaren çok fazla baskılamamaya, kıstırmamaya, akışta kalmaya, zorlamamaya özen gösterin. Çünkü bugün hayatınızdaki koşulların değişmesi, özellikle köklü bir şeyler olduğunu düşündüğümüz alanlarda ciddi değişimler yaşanabilecek olduğumuz enerjiler güçlü bir şekilde çalışacak gibi duruyor. O yüzden dikkatli olmaya, akışta kalmaya, şartları çok zorlamamaya özen gösterelim lütfen. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen güzel bir gün olmasını diliyorum. Dikkatli olmayı ne olur elden bırakmayın. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmadan geçmeyin lütfen. Sevdiklerinizi de kanalıma abone olmak adına davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kocaman öpüyorum. Hayrınıza ve güzellikle dolu geçecek olan da güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.